1 bölü x eksi 1'in karesi artı 4 fonksiyonunun integralini nasıl alacağız? Şimdi onu gösterelim. Şöyle yapacağım. İntegrali yazayım. İntegral 1 bölü x eksi 1'in karesi artı 4 dx. Şimdi şurasının 1 olması lazım. Orayı 1 yapabilmek için 4 çarpanını alacağım. Paydayı. Ne diyeceğim? 1 bölü diyeceğim. 4 çarpanında x eksi 1'in karesi bölü 4 artı 1 çarpı dx. Sonra x eksi 1 bölü 2'nin karesi var ya burada. Şu. Bunu x eksi 1 bölü 2'nin karesi şeklinde yazacağım. Bir de şu adımda şu 1 bölü 4'ü de integralin hani sabit çarpan olduğu için onu dışarıya alabilirim. Onu da dışarıya alayım. 1 bölü 4. Şu 4'ü dışarıya aldım. Bölü 1 bölü x eksi 1 bölü 2'nin karesi artı 1 çarpı dx. Şimdi burada x eksi 1 bölü 2'den ötürü değişken değiştirme uygulamam gerekecek. Ne yapacağım orada? X eksi 1 bölü 2'ye x eksi 1 bölü 2'ye tanjant u diyorum. Bu durumda her iki tarafın türevini alırsam sol tarafın türevi dx bölü 2 verecek bana. Sağ tarafın türevi tanjantın türevi u çarpı du. Şimdi tanjantın türevi lazım. Tanjantın türevi neydi? Ezberlememeniz gerektiğini pek çok videoda söylemiştim. Tanjantın türevini nasıl alıyoruz? Sinüs u bölü kosinüs u yazıyorum tanjant yerine. Bu şekilde türev alıyorum. Burada da şeyden faydalanıyorum. Neyden? Bölmenin türevinden. F bölü G'nin türevi nedir? F'in türevi çarpı G eksi G'nin türevi çarpı F bölü G'nin karesidir. Şimdi sinüs u bölü kosinüs u'nun türevi. Burada F dediğimiz şey sinüs u oldu. Yani G de kosinüs u oldu değil mi? Sinüsün türevi wink. Sinüsün türevi wink u çarpı kosinüs u eksi kosinüsün türevi u çarpı sinüs u bölü kos kare u. Şimdi tanjantın türevini ezberlemeyin ama sinüs ve kosinüsün türevlerini biliyor olmalısınız. Sinüsün türevi sinüsün türevi kosinüs u olacak. Kosinüsün türevi eksi sinüs u olacak.
Sinüs u kosinüs u çarpı kosinüs u eksi eksi sinüs u çarpı sinüs u bölü kos kare u. Kosinüs çarpı kosinüs kos kare yapar. Kos kare u eksi eksi daha art, yani iki tane eksi var burada. Bunlar artı yapacak. Artı sin kare u bölü kos kare u. Şimdi kos kare u ile sin kare u'nun toplamı 1. Buraya 1 yazıyorum. İfadem benim ne oldu? 1 bölü kos kare u. Şimdi bu neyin türevi? Tanjant u'nun türevi. Tanjant u'nun türevini bu buldum. Fonksiyonun benim integralim buydu. Değil mi? Aşağıya alalım bu ifadeyi. İntegralim buydu. Dx bölü 2 de tanjant u'nun türevi. Çarpı şuna gerek yok. Şimdi dx bölü 2 de tanjant u'nun türevi du bulduk. Yani o da ne? 1 bölü cos kare u çarpı du. Buradan dx ne gelir? 2 çarpı 1 bölü cos kare u du gelir. Şimdi bu ne demek? Ben dx gördüğüm yere 2 çarpı 1 bölü cos kare u du yazacağım. X eksi 1 bölü 2 gördüğüm yere ise u yazacağım. Ve integrali ondan sonra alacağım. 1 bölü 4. 1 bölü 4. İntegral 1 bölü u kare artı 1. Hay u değil ya. Tanjant u. Tanjant u dedik ya buraya. Tanjant kare u artı 1 çarpı 2 du. 2 çarpı 1 bölü cos kare u du. Tanjant kare u. Tanjant u gördüğüm yere de tanjant nedir? Sinüs bölü kosinüs. Sinüs u bölü kosinüs u yazıyorum. Sonra burada sadeleşmeler gerçekleşecek. 1 bölü 4. Siyahla yazalım. 1 bölü 4. İntegral 1 bölü sin kare u bölü cos kare u artı 1 çarpı 2 çarpı 1 bölü cos kare u du. Daha önce şu 2'yi çarpan olarak dışarıya gönderebilirim. Daha önce pek çok şeyde şurada hep paydaları eşitleyerek yapmıştım. Bu sefer değişik bir yöntem deneyeceğim. Yani çok basit bir fark olacak ama 2 bölü 4 integral diyorum. 1 bölü Sin kare u bölü cos kare u artı 1 çarpı cos kare u du. Alt tarafta çarpma geldi. Yani bu bölü cos kare u şuraya çarpma olarak aldım. Bu ne olur? 1 bölü 2, 2 bölü 4, 1 bölü 2 yaptı. Bunlar sadeleşti. Burada 2, burada 1 kaldı. İntegral cos kare u ile sin kare bölü cos kareyi çarparsam orada şöyle diyelim 1 sin kare u gelir. Sonra cos kare u ile 1'i çarptım. Artı cos kare u du. Şimdi payda da cos kare u artı sin kare u var. Bu da 1'e eşit. O zaman benim integralim ne olur? 1 bölü 2 integral 1 çarpı du. Bunun integralini aldığımda bu bana neyi verecek? 1 bölü 2 çarpı u artı c. İntegralin belirsiz integral olduğu için oraya c diyorum. Şimdi u'nun ne olduğunu bulmam lazım. Ben en başta ne yapmıştım? X eksi 1 bölü 2'ye burada tanjant u demiştim. X eksi 1 bölü 2'ye tanjant u demiştim. O zaman her iki tarafın arc tanjantını alırım. Yani ters fonksiyonunu alıyorum. Arc tanjant x eksi 1 bölü 2 eşittir u oldu, değil mi? Demek ki u yerine arc tanjant x eksi 1 bölü 2 yazarsam integral tamamlanmış olacak. 1 bölü 2 çarpı arc tanjant x eksi 1 bölü 2 artı c. Evet. İntegralimizin sonucu bu. Link. Tamam.